Babaanne!
Ha, nasıl olmuş, beğendiniz mi?
Ay çok güzel.
Çiçekler, ışıklar, her şey nasıl olmuş, beğendiniz mi?
Asıl biz sormalıyız. Sevgili babaannemizin sağlığı nasıl acaba? Her şey senin yanında basit kalır.
Doğru.
Hmm. Ah.
Her şey için çok teşekkür ederim.
Ah, gel canım gel. Artık Dakş'ın dostu değilsin. Artık resmi olarak sen de bu ailenin bir kızısın. O yüzden bu özel gün için sana özel bir hediye aldım.
<laughs> Hediye vermeye başladık mı?
Bak canım. Bu aile yadigarı elbisemiz, bunu kızıma vermiştim. Dakş'ın annesi evlenirken ona vermiştim. Şimdi de bugün sen giyeceksin nikah töreni için. Hemen üstünü değiştir.